Herkese iyi akşamlar. Sizler için gece maçlarını değerlendireceğim. Avaí Criciúma maçını deplasman Criciúma muhtemelen yenecektir. Recife Grêmio maçında karşılıklı gol var. Oranı düşük de olsa Recife'ye ben bu aralar güvenemiyorum. En son oynadığımda 1-1 berabere bitirdi. 1.40 oranı vardı o zaman da. Internacional Corinthians karşılıklı gol var olacaktır. Eğer bir yenecekse bu Corinthians olacaktır. União Católica Audax maçını União Católica evinin vermiş olduğu üstünlükle kazanacaktır. Goiás Fortaleza, Fortaleza'nın yeneceğini düşünüyorum. Güvenemeyen karşılıklı gol var girsin. Fluminense Palmeiras'ın da karşılıklı gol var olup berabere biteceğini düşünüyorum maçın. Gollü bir beraberlik. Aynı Ituano Guarani maçının da aynı şekilde biteceğini düşündüğüm gibi. Botafogo karşılıklı gol var oranı 2.09. Botafogo bence bir iki tane gol atar. Ev sahibi favori, muhtemelen karşılıklı gol var olacaktır. Santos Paranaense maçında da karşılıklı gol var oranı 1.89, oranı çok beğendim. Paranaense'nin yenileceğini düşünmüyorum. Muhtemelen karşılıklı gol var olacaktır. Maçın da 0 olacağını düşünüyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum.